Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben mesela bu sizlerle beraber arkadaşlar Noob'lara yardım ediyoruz.
Abi ben seni çekeyim mi?
Part iki çekme abim.
Hem güzel video çıkar. Ben seni çekeyim mi?
İstemez. Ee, arkadaşlar e, şimdi arkadaşımıza bu arada V L vermeyeceğim abi.
Yarım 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 suya düştü hayal.
Ne vereyim abi? Size ne vereyim arkadaşlar? E, bu arada yorumlara Grow I D ile World Name'inizi yazarsanız e, size gelir üç beş itemler bırakmaya çalışırım yani.
Yarım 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 suya düştü hayal. Yarım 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 suya düştü hayal.
Küçük bir üstle başlayalım abi.
Yarım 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 suya düştü hayal.
Oha. Bu bir bir.
Abi ben çekeyim mi seni?
Her
Yarım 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 suya düştü hayal.
her gün bir bir al dedik abi. Şimdi arkadaşımıza küçük bir üst ve alt ay ayakkabı verelim abi. Küçük bir şey daha verelim. Abi bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutur, unutmayın lütfen.
Unutsunlar ya.
Ya bir siktir git sen ya.
Sen siktir git, ben siktir.
Arkadaşlar takmıyorum. Bu arada arkadaşlar e, serinin devamı için sizden bu sefer tam tamına bir on beş like istiyorum abi. on beş like. Okey okey on beş. Okey on beş iyi. Şimdi bir tane de şapkalık verelim abi. Şimdi bir tane de şemsiye güzel gitmez mi? Bu arada arkadaşımıza bayağı bir set dizdik abi. Seti bence güzel oldu abi. Of bayağı mük bu arada. Bir tane de kazma verelim abi. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar geldim abi. Kapıyı kapattım. Ee, bir tane arkadaşa sormuştuk. O inanmadı abi. Siktir git. Scammer falan dedi. Okey dedim abi. Bir tane de güzel bir saç verelim. Varsa. Neyi varsa dedi abi bu arada. Wow. Bir saniye arkadaşlar. Yok abi. Bu seride V L vermek yok dedim. Neden diyor, boş ver abi nedenini. Abi çünkü V L'leri kimseye vermiyorum abi. Ama farklı itemler olsun hepsini veririm. <sighs> Mesela başka ne verelim abi?
Bir de iki. Cam. Arkadaşlar arkadaşımıza ben item getirip hemen geri geliyorum. Bu arada serinin devamı için on beş yirmi like yeterli abi. Hadi ben itemleri getirip geri geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşımıza itemlerini verdim. Daha arkadaşlar üç beş item daha vereceğim abi. Abi bu arada gerçekten gerçek hesabımı bilmiyorum. İnşallah gerçek hesabıdır abi. Çünkü gerçekten noob'lara yardım etmek istiyorum. Abi. Arkadaşlar bu video biliyorum kısa olacak. Ama çok özür dilerim. O Dragon bu arada bir ila üç V L arası. Hatta Allah'ım sana. Şuna üç tane verelim. Sol yanımsın, ilk hayatımdasın. Bir tane bunu verelim abi. Hiç bilmiyorum bu arada. Ben bu saçı beğendim ya, vermeyeceğim. Ya da vereyim. Al lan senden ne yardım. Abi al bir de yirmi dört tane su kovası vereyim. Bakalım. Bakalım abi mutlu olmuş mu? Dedim abi. Mutlu oldun mu dedim. Yani. Abi şu anda gerçekten mutlu oldum. Evet. Kaç? Bakalım kaç like gidiyor. yüz. Güzel. Okey. Arkadaşlar bu videoya tam tamına yüz like atmayı unutmayın. Bakın. Şu arkadaşımız için bir yüz like ya. Sadece yüz like abi. Çıkmam lazım. Herkese iyi Ramazanlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah rızası için bir like atıp abone olun. Bu arada Allah herkesin tuttuğu oruçlarını kabul eylesin. Görüşürüz. Bay bay. Hadi Allah herkese güzel oruçlar versin. Herkes Allah bütün oruçları kabul etsin. Görüşürüz. Bay bay.